İlçemizin kurum ve kuruluşlarının değerli temsilcileri, kıymetli Tavşanlı halkı. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yıl dönümü törenleri kapsamında yer alan çelenk sunma programını gerçekleştirmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Atatürk Anıtı'na Kaymakamlık ve Belediye Başkanlığı çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kapanış. Çelenklerin sunumu. Kaymakamlık makamı çelengini ilçemiz kaymakamı Sayın Erdoğan Kan Yılmaz sunacaklardır. Arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengini ilçemiz Belediye Başkanı Sayın Mustafa Güler sunacaklardır. Arz ederim. Lütfen dikkat. Şimdi günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmaları için ilçemiz Jandarma Komutan Vekili Sayın Jandarma Üsteğmen Canberk Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Kahraman Türk ordusunun Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bağrından çıktığı yüce Türk milletiyle bir bütün olarak verdiği destansı mücadelenin sonunda tarihte altın harflerle yazılan büyük zaferin 100. yıl dönümünü kutlamanın heyecanını yaşıyoruz. 26 Ağustos 1071 tarihinde Malazgirt Meydan Muharebesi neticesinde kazanılan zaferle Anadolu'nun Türk yurdu olduğu tescillenmiş, 26 Ağustos 1922 günü başlatılan Başkomutan Meydan Muharebesi 30 Ağustos'ta zaferle sonuçlandırılarak devletimizin yeniden inşa süreci başlatılmış ve ilelebet payidar kalacak yeni Türk Devleti'nin, Genç Türk Cumhuriyeti'nin temeli burada sağlamlaştırılmış, ebedi hayatı bulunduğumuz toprakları da içine alan ve şu an üzerinde bulunduğumuz coğrafyada taçlandırılmıştır. Yüce Önder Atatürk, Büyük Taarruz ve 30 Ağustos Zaferi'nin anlam ve önemini her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kez daha geçiren muazzam bir eserdir. Bu eser, Türk milletinin hürriyet ve istiklal düşüncesinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğumdan mutluluk ve bahtiyarlığım sonsuzdur ifadesiyle veciz bir şekilde vurgulamıştır. 30 Ağustos zaferiyle bu toprakların ezeli ve ebedi vatanımız olduğu tüm dünyaya bir kez daha ilan edilmiştir. Bu zafer, tarihe gömülmek istenen bir milletin küllerinden doğuşunun, şahlanışının, tarih sahnesine yeniden çıkışının ilanıdır. Türkiye'nin istiklal ve istikbal mücadelesi bugün de devam etmektedir. Günümüzde ülkemizi dışlamaya çalışanlarla bir asır önce vatanımızı işgale yeltenenlerin aynı müstevliler olması elbette tesadüf değildir. Milletimiz nasıl yokluk ve imkansızlığa rağmen kurtuluş mücadelesini zafere taşımışsa bugün de aynı şekilde yapılan tüm hamleleri boşa çıkarmakta asla tereddüt göstermeyecektir. Büyük bir coşkuyla kutladığımız bu eşsiz zaferin mimarı, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları ile kutsal vatan toprağının bütünlüğü ve şanlı bayrağımızın daima hür bir şekilde dalgalanması için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve saygıyla, kahraman gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Arz ederim.
İlçemiz Jandarma Komutan Vekili Sayın Jandarma Üsteğmen Canberk Öztürk'e konuşmalar için teşekkür ederiz. Sayın Kaymakamım, çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Saat 10'da Kaymakamlık makamında tebrikatın kabulü, 10.30'da Tavşanlık Şehitlik ziyareti gerçekleştirilecektir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وانهى عن المنكر وأولئك المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ey alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bizleri var ettin, varlığından haberdar ettin, sevgini gönlümüze nakşettin, bizi rahmetinle, merhametinle kuşattın. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı, Hz. Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimize kadar gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin ruhlarını hediye ediyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ve Uhud'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, Kurtuluş Savaşı'ndan 15 Temmuz'a, 15 Temmuz'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş tüm şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarını hediye ediyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi.
Sonunda istersen başkanım.